Kreşler sayesinde çocuklar arasındaki o eşitsizliği ortadan kaldırmak bizim seçimden önce taahhüt ettiğimiz, bu şehirde yaşayan bütün çocukları, bütün anneleri birbirleriyle eşitlemeye geliyoruz sloganın karşılığını vermek oluyor aslında. Sevgili çocuklarımıza ve tabii ki annelerimize, babalarımıza bu güzel kreşlerimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Ataşehir, Kayışdağı, Ümraniye Aşağı Dudullu, Bahçelievler Yenibosna, Pendik Çamlık, Sultanbeyli Adil ve Tuzla Aydınlı, Bayrampaşa Yıldırım ve Beylikdüzü Yakuplu kreşleriyle İstanbul'umuza sekiz yeni kreşi daha katmış bulunuyoruz. Kreşlerimize sekiz yüz yirmi üç çocuğumuzun daha ekleniyor olması muhteşem bir durum. Bu kreşlerde çocuklarımız en modern, en sağlıklı koşullarda yetenekler kazanacak ve hayata yenik değil eşitlenerek başlayacak. Çocuğunu kreşe verip çalışmak isteyen annelere iş bulmaları konusunda destek oluyoruz. Bölgesel istihdam ofisleri sayesinde anneleri yönlendiriyor ve iş bulmalarına aracılık ediyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.